Evet, sevgili arkadaşlar, tekrar hoş geldiniz. Dışarıda çok hoş bir kar yağışı var. Bu havalarda yapılabilecek en güzel şey belki de sobayı yakıp, kitabımızı alıp, çayımızı içerek kitap okumak. Evet, bugün yine sizinle beraber Almaşık Hikayeler adlı kitaptan farklı sonları olan bir hikaye okuyacağız. Hikayemizin adı Mektup Arkadaşı. Günümüzde çok kalmasa da mektuplaşmak ama geçmişte klasik olan ve insanları birbirine bağlayan bir iletişim aracı mektup. Şimdi size Mektup Arkadaşı adlı hikayeyi okuyacağım. Akabinde de bu hikayenin 3 farklı sonu olacak. Siz bu sonlardan hangisini daha çok beğeniyorsanız lütfen yorumlara yazmayı unutmayın. Varsa ekstra bir sonunuz, bunu da bizimle paylaşabilirsiniz. Evet, hikayemize geçelim. John Blanchard banktan ayağa kalktı, askeri üniformasını düzeltti ve ana terminale giden insan kalabalığını inceledi.
Yüzünü değil ama kalbini tanıdığı ve üzerinde gül olan kızı aradı gözleri. Ona olan ilgisi 13 ay önce Florida kütüphanesinde başlamıştı. Raftan aldığı bir kitabın içindeki yazılar değil ama kenarındaki gördüğü kurşun kalemle yazılmış bir not onu etkilemişti. Yumuşak el yazısı düşünceli bir ruhu ve akıllı bir zekayı yansıtıyordu. Kitabın ön yüzünde ilk sahibinin adını fark etmişti. Miss Hollis Meynell. Uzun zaman çaba harcayarak adresini bulmuştu. New York'ta yaşıyordu. Ona kendini tanıtan bir mektup yazdı ve yazışmayı teklif etti. Bir gün sonra İkinci Dünya Savaşı'na katılmak için denize açılmıştı. Sonraki bir yıl ve bir ay boyunca her ikisi de posta yoluyla birbirlerini daha iyi tanıdılar. Her bir mektup verimli bir tarlaya atılan tohum gibi kalplerinde bir aşk doğurdu. Blanchard bir resim göndermesini rica etti fakat kız kabul etmedi. Eğer gerçekten kendisiyle ilgileniyorsa neye benzediğinin önemli olmayacağını düşünmüştü. Avrupa'dan dönme vakti geldiğinde ilk buluşmalarını kararlaştırdılar. New York ana terminali saat 19'da. Beni üzerimdeki gülden tanıyacaksın diye yazmıştı kız. Böylece saat 19'da kalbini sevdiği fakat yüzünü görmediği kızı arıyordu. Buradan sonrasını Mr. Blanchard'ın ağzından dinleyelim. Genç bir bayan bana doğru geliyordu. İnce ve uzun boyluydu. Sarı saçları mükemmel kulaklarının arkasından dalgalar halinde sırtına uzanıyordu. Gözleri çiçekler gibi maviydi. Dudaklarının ve çenesinin narin bir sertliği vardı ve soluk yeşil elbisesi içerisinde canlanan ilkbahar gibiydi. Gül taşıması gerektiğini unutarak ona doğru hamle yaptım. Hareket ettiğimde dudaklarında küçük, kışkırtıcı bir gülümseme belirdi ve "Benimle mi geliyorsun denizci?" diye mırıldandı. Tamamen iradem dışında ona doğru bir adım daha attım ve o zaman Hollis Meynell'ı gördüm. Tam olarak kızın arkasında duruyordu. 40 yaşını geçmiş, gri saçları yıpranmış bir şapka altında saklamış bir kadındı. Şişmandı ve kalın bilekli ayakları alçak topuklu ayakkabıların içerisine zor girmişti. Yeşil elbiseli kız bir şekilde uzaklaşıyordu. Kendimi ikiye bölünmüş gibi hissettim. Onu takip etme arzum çok güçlüydü ve aynı zamanda ruhu benimle arkadaşlık etmiş ve destek vermiş kadına karşı duyduğum özlem de çok derindi. Ve orada duruyordu. Onun soluk, şişman suratı kibar ve duyguluydu. Gri gözleri sıcak ve parıltılıydı. Tereddüt etmedim. Parmaklarım onu bana tanıtan küçük, mavi, eski kitabı sıkıyordu. Bu aşk olamazdı. Ama özel bir şey olabilirdi. Belki aşktan daha güzel bir şey, mükemmel bir arkadaşlık olmalıydı. Evet, hikayemiz burada yarım. Buradan sonrasını 3 farklı son okuyacağım. Birinci son.
Duyduğum hayal kırıklığıyla beraber tam ona 3-4 adım kalmışken yoluma düz devam ettim. Kendimi kandıramazdım. Hayalini kurduğum kişiden çok ama çok uzaktı gördüğüm. Duygusallığı bir kenara bırakmalı, gerçeklerle yüzleşmeliydim. Hoşlanmadığım ve hayal etmediğim birisiyle sırf ayıp olmasın diye arkadaşlık etmemeliydim. Yoksa ne olursa olsun hayalimin peşinden mi gitmeliydim? Kendime hayır demeyi öğrenmeliydim. Ben ikincisini seçtim. Hiç kimse dışarıdan sıvası bile yapılmamış ama içi son model mobilyalara döşenmiş bir evi seçmez. Çünkü mobilyaları göremez. Yırtık sökük elbiseler içerisinde milyonerin yüzüne kimse bakmaz. Sadece dışını gördüğüm bir şeyin içini bilmek ya da tahmin etmek bahis oynamaya benzer. Pahalı bir kumar. Önce göz görür. Gözün gördüğünü gönül sever. Tüm bunları düşünürken bankta oturan kadını çoktan geride bırakmıştım. Arkamda 13 aylık bir hiç bırakarak yeni başlangıçlara yelken açmıştım bile. <laughs> Ne de olsa ben bir denizciyim. İkinci son, duyduğum hayal kırıklığıyla beraber yine de ona doğru yürüdüm. O an aklıma büyük babamın söylediği bir söz geldi. Evlilik kesilmemiş karpuz gibidir. Kesmedikçe içini göremezsin. Sadece dıştan bakarak bazı şeyleri anlamak imkansızdır evlat. Ne binalar gördük, harika yapılardı fakat bir depremle yerle bir oldular. Dış güzelliğin çok da önemli olmadığını anlatmak istemişti büyük babam. Haklıydı da. Bunları düşünürken kendimi onun yanında buldum. Merhaba diyerek elimi uzattım. Elimi ilk tuttuğundaki sıcaklığı hala hissediyorum. Çünkü o artık eşim ve çocuklarımın annesi. Hollis Meynell'ın saçları yakalandığı hastalıktan dolayı beyazlamıştı. Ayrıca kullandığı ilaçlar nedeniyle çok fazla kilo almış. Beraberliğimizin ilk yıllarında çok şükür bu hastalığı atlattı. Şimdi onu ilk gördüğümden çok daha güzel ve alımlı bir karım var. En önemlisi mükemmel yüreği olan bir eşim var. Teşekkürler büyük baba. Evet, şimdi de hikayenin orijinal sonuna bakalım. Duyduğum hayal kırıklığının sesimi boğmasına rağmen omuzlarımı kaldırıp onu selamladım ve kitabı uzattım. Ben John Blanchard ve siz de Miss Meynell olmalısınız. Benimle buluşabildiğinize çok sevindim. Şimdi yemeğe davet edebilir miyim? Kadının suratı toleranslı bir gülümsemeyle genişledi. Bunun ne olduğunu bilmiyorum oğlum diye cevap verdi. Fakat demin yanımdan geçen yeşil giysili kadın bu gülü yakama takmam için ısrar etti. Ve eğer beni yemeğe davet edecek olursan caddenin karşısındaki büyük restoranda seni bekliyor olacağını söyledi. Bunun bir çeşit test olduğunu söyledi. Bir hikaye ve 3 farklı son. Sevgili arkadaşlar, bir sonraki hikayede görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Bu arada kanalımıza abone olmayı, paylaşmayı, beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.